Merhaba arkadaşlar. Sazan Oyunda'dan herkese merhaba. Neden Sazan Oyunda dedin diye sorarsanız çünkü kanalın adını değiştirdik. Sazan Oyunda yaptık arkadaşlar kanalın adını. Yeni kanalımızın adı Sazan Oyunda'dır. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduruyorum, geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Ayarlarım bozulmuş, onu yapayım dedim. Bu 9. bölümün arkadaşlar, bu bölümden sonra seriye giriyoruz. Ondan sonra ikinci seriye ne zaman başlarız bilmiyorum. Yani başlarım bilmiyorum. İkinci seride yanında bir kişi olur mu bilmiyorum yani. Onun da pek emin değilim. Arkadaşlar 2 dakika video dönümü, yine ayarlarım bozuk, onu da yapayım. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi oyunumuza devam edelim. Şöyle tek tek kapışmalarda 2 dakika video durduruyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi tek tek kapışmaya devam edelim. Neden hep böyle Stage modu hiç oynamadın habire tek tek kapışma oynadın diye sorarsanız daha doğrusu, Stage modu çekmeye fırsatım yok. Çünkü Stage modda bir kere oynuyorsunuz. Yani 5 kere oynamıyorsunuz. 7 kere, 8 kere, 9, 10 kere oynuyorsunuz. Ondan çekmedim. Şimdi ben adamı seçeyim buradan. 2 dakikada. Benim adamım Fryze olduğu için yani. Fryze çok seviyorum. Ya bu sefer değişik seçim abi. Fryze seçtim bu arada. Öyle dost olmasın. Fryze olsun hadi. Ay Frizen. Tek tek kapışmalar. Arkadaşlar kanalımızın adı, yeni adı Sazan Oyunda, tekrardan söylüyorum. Sazan Oyunda yeni kanalımız. Arkadaşlar hemen böyle hızlı geçiyorum ben bunları. Böyle arkadaşlar şöyle fight, hadi başla abi, başla abi. Laptopun şarjı bitiyor hadi lan. Arkadaşlar 5 dakika çekip bırakacağım, hadi ya. Hadi abi 5 dakika alt tarafı ya. Çok mu görüyorsun bize 5 dakika hadi. Ha, hadi abi. Hadi. Ah 6 dakika mı? 6 dakika mı? Hayır. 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 Hadi işim bitti lan. Laptopun süresi bitti lan. Ben şarjı bitti. Anlıyorum. Şarjı da yok yanımda. Şarjı yok zaten benim laptopum değil. 6 dakika şarj. İki adım öldürdü. İki adım. İki adım. İki adım. Hadi lütfen hadi kapat abi. Ha tamam, geç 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 geç. Öldüm diyeceğim, onu durduramamışız. Arkadaşlar bunu oynayayım, hemen kapatıyorum hadi. Hadi abi hadi. Başla abi başla, öldür şunu hadi. Ay senin ananı avradını ya. Hadi sağ. Hadi öldü bu arada. Arkadaşlar şarjım olsaydı laptopumda. Laptopumda şarjı olsaydı oynamaya devam edecektim ama maalesef şarjım bitti. Bu son adam, bunu da öldüreyim, videoyu durduruyorum.
Bak ya. Evet. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizden çok özür diliyorum. Çünkü şarjım yanımda değil. Almayı unutmuşum. Şarjım da bitiyor. Bir bölümde daha görüşmek üzere. Yani bir bölümde kendinize iyi bakın.